Allah verdi bir bela, okunmadı ki sela, kılınmıyor ki cuma, vah bize vahlar bize. Kullar azdıkça azdı, hak türlü bela yazdı, terk edilen niyazdı, vah bize vahlar bize. Bak virüs hep yayıldı, camiler kapatıldı, uyduğun hep batıldı, vah bize vahlar bize. Allah dedi dur kulum, hadi bir engel olun, acizdir bak kulluğun, vah bize vahlar bize. Türlü günahlar ettik, din imanı terk ettik, bu zulmü biz istedik, vah bize vahlar bize. Bu zulmü biz istedik, vah bize vahlar bize.